Merhaba sevgili BOĞA burcu, Güneş, Ay ve Yükselen Burcu BOĞA olan arkadaşım, hoş geldin kanalıma, videoma. Nasılsın? Umarım iyisindir, sağlıklısındır. Sevdiklerinle bir aradasındır sevgili BOĞA burcu. Evet, bir Mayıs haftası sizinle birlikteyim. Hazırsanız eğer sizler için kapatmış olduğum fincanı sizler için, boğalar için, sevgili boğa burçları için yorumlayacağım değerli arkadaşlarım. Evet, neyse haliniz çıksın falınız diyerek siz değerli arkadaşlarım için yorumluyorum. Öncelikle tabii ki falınızı sizlerle paylaşıyorum. Sevgili BOĞA, evet sevgili boğalar, dilerseniz bu videoyu izledikten sonra beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Yakında bir çekiliş yapmayı da düşünüyorum sevgili BOĞA burcu. Evet. Kestane çıkmış ama. Neden sağlığınızla ilgili endişeleniyorsunuz? Sevgili BOĞA burcu, çok endişe etmişsin. Gitmediğin doktor kalmamış. Kendini arıyor gibisin aslında. Doktorlara gidiyorsun, bir şeylerin sonucunu alamıyorsun ya da hastalığın adı mı konmuyor, tanısı mı konmuyor. Çok kişiyle görüşmüşsünüz. Sağlığını bir araştırma içerisindesin. Bu hafta inşallah netice alacaksın bu araştırmaların sonucunda görüşeceğin, randevu aldığın o kişi kimse, iyileşiyorsun artık. Kendini iyi hissedeceksin. Bir davam var ama bir davayla ilgili bilmediğin çok şey var sevgili BOĞA. Bunları öğreneceksin bu hafta. Neden kazanamadığını ya da davan neden uzadığını öğreneceksin ve oldukça şaşıracaksın. Öğrendiklerini ve duyduklarına. Bakın karpuz çıkmış. Şu an niye üzülüyorsun sevgili BOĞA burcu? O üzüntünden kurtuluyorsun. Kurtulacağına delalettir. Gözyaşlarını siliyorsun artık. Yardım ettiğin kişiler yüzünden mi üzgünsün? Vefasızlık mı gördün sevgili BOĞA burcu? Hançer çıkmış bakın. Lütfen üzülmeyin, acı çekmeyin. Onlar size ne yaşattılarsa yaşıyorlar şu anda. Gözyaşlarınızı silin. Çünkü bu düşünceler sizi çok hasta etmeye başlamış. Bu düşünceler de aslında hasta olmanıza neden oluyor. Sağlığınızı etkiliyor. Özellikle fiziki anlamda. Ya yatıyorsunuz şu anda, yani bir engel var. Hareket etmenize engel olan bir durum var. Ya da ayakta durmada zorlanıyorsunuz.
O yüzden bu yardım ettiğiniz, sizi arkanızdan bıçaklayan, vefasızlık yapan, sizi üzen kişileri düşünmeyin. İyileşeceksiniz sevgili Boğa burcu. Kendi şansını kendin yaratıyorsun bu hafta. Dolu sepetiniz. Bu sepet içindekiler size ait. Yağmur var, bolluk ve bereket. Bereketin gelmesiyle aslında sıkıntılarınız da hafifliyor. Yağmur hem pisliği alıp götürüyor hem de bereketi de peşinden getiriyor. Parasal anlamda da bir üç rakamı var. üç hafta sonra gelecek olan bir para var sevgili boğa. Sizi böyle zorlayan birisi, çalışıyor musunuz? Burası bir iş yeri gibi çıkmış. Yaptığınız işler mi beğenilmiyor ya da siz mi işinizi yapmakta zorlanıyorsunuz? Bir mücadele var. Rakipleriniz var sevgili boğa, sizi çekemeyenler var. Bu hafta bu rakipleriniz sizinle uğraşabilir. Eş adayınız yakın çevrenizde. Uzakta değil. Evleneceğiniz kişiyi merak ediyorsanız S ya da Ş harfi var isminde. Güçlü biri var. Bu kişi şu an sizin dostunuz sevgili boğa. Çok da samimi olduğunuz bir kişi. Dikkat edin, güçlü bir düşmana dönüşmesin. Yazdıklarım var, çizdiklerim var, seni başarıya ulaştıracak. Yazmaya, çizmeye devam et lütfen. Bir kadından fayda göreceksiniz bununla ilgili, bu çalışmalarınız, eserlerinizle ilgili. Çok fazla düşünmek seni çok yoruyor. Çok güçlüsün aslında beden olarak, fiziken ama farkında değilsin. Ruhsal anlamda aslında yaşadığın sıkıntılar yüzünden kendini hasta olarak da hissedebiliyor, hissediyor olabilirsin. Bir şeyler büyüyor zihninde. Sorunlar da sen düşündükçe büyüyor. Kendini buluyorsun. Başında da söyledim ya falında. Kendini buluyorsun. Birisinin arkasından ağlıyorsun. Aileden birinin. Biri mi ayrılıyor evden, biri mi gidiyor, ne sebeple, nedenle, ne amaçla gittiğini bilemiyorum ama burada birisinin arkasından gözyaşı döküyorsun. Ayrılan biri var yuvadan. Evladınız, kardeşiniz, eşiniz, anneniz, babanız.
Kozlarını paylaşmak istediğiniz kim sevgili Boğa burcu? Onunla karşılaşacağın günü iple çekiyor gibisin. Bakın garson çıkmış burada da. Bir işim var bu kişiyle. Sürüncemeye almış bu kişi işlerini. Bu yüzden aslında hayalin uzuyor. Zamana bırakıyorsun ya da zamana ihtiyaç duyuyorsun. Ama seni kimse tutamıyor, merak etme. Bu kişi ne kadar oyalarsa oyalasın seni. Genç bir erkek var. O sizi çok zorlayabilir bu hafta. Sevgili Boğa burcu, o kişiyi oldukça zorlayacak sizi. Yakınınızda bu kişi. Uzakta değil. Çok hızlı konuşuyorsun bu hafta sevgili Boğa burcu. Düşüncelerini artık içinde tutmak istemiyor gibisin. Anlattıkça anlatıyorsun, paylaştıkça paylaşıyorsun. Başına dert alabilirsin. Özellikle konuştukların. Biri sanki seni tutmaya çalışıyor gibi önünde. Konuşma der gibi engellemeye çalışıyor. Şu an zamanı değil konuşmanın ama sen kendini frenleyemiyor gibisin ve içindeki her şeyi anlatıyorsun, konuşuyorsun. Kimlerle ilgili ne konuşuyorsan çevrendekiler seni çok konuşacaklar sevgili Boğa burcu. İçin içine sığmıyor gibi. Birinin borçları seni çok bunaltmış. Aileden birisi bu. Düşüncesizce harcamaları var. Başkalarını hiç düşünmüyor. Sürekli kendisini düşünüyor. Bencil birisi. Paranın peşine düşmüş birisi zaten. Miras olayınız var mı? Bu mirasın peşinde zaten hazıra konmayı düşünüyor. Bir akrabanızın da zor bir hayatı var sevgili Boğa burcu. Onunla ilgili peş peşe gelen haberler sizi biraz yorabilir bu hafta. Bir de birileriyle iş yapmak istiyorsunuz. Bu işinizi yapmak için bu hafta adım atacaksınız. Güzel haberler var ya da ortaklaşa birileriyle iş yapmak istiyorsunuz. Ve bu işe başlayacaksınız. Ama bir kaza olayına dikkat edin lütfen. Küçük ufak bir kaza. Bir de rapor bekliyorsunuz. Nereden bir rapor bekliyorsunuz? Beklediğiniz bir kağıt var burada. Orada beyaz çıkmış bakın. O kağıt raporu alacaksınız. Neyle ilgili bir rapor bekliyorsanız ya da bir belge bekliyorsanız bir yerden.
Ailede birisinde evliliği var. Aile içerisinde bir kutlama var. Bir yemek, böyle düğün yemeği gibi. Görüşmediğiniz bir akrabanız var. Sevgili Boğa burcu, bu akrabanızla da görüşme fırsatı olacak. Ya da bir konu, ortak bir konu ya da olay sizin bir araya gelmenizi sağlayabilir. Hiç görüşmem dediğiniz, konuşmam dediğiniz, uzun süredir de konuşmadığınız bir yakınınız. Ama herkes sizi konuşacak bu hafta. Çok fazla dedikodunuz yapılıyor sevgili Boğa burcu. İncir çıkmış bakın. Derin aşkla seven birisi var sizi, unutamamış. Ama sizi ulaşmaya istiyor ama yüzü yok gibi. Yaptığı hatalar çok fazla size karşı sevgili Boğa burcu. O yüzden çekinceleri var. Çekiniyor size ulaşmaktan. Bakın çiçek çıkmış. Bir olayı kutlayacaksınız. Güzel bir olay var. Çok hızlı bir olay. Özellikle abiniz ya da ablanız, kardeşinizle ilgili bir kutlama. Evet sevgili Boğa burcu, beğendiniz mi? Yorumumu beğendiyseniz beğen butonuna basınız. Çevrenizle paylaşırsanız, kanalıma abone olursanız daha çok izleyiciye ulaşma şansını elde ederiz. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Sevgili boğalar, Güneş, Ay ve yükselen Boğa burcu bir Mayıs haftası tarot kartınızda siz değerli arkadaşlarım için, değerli takipçilerim için seçiyorum. Evet, seçtim. Evet, tarot kartınızı seçtim ve size mesajını iletiyorum. Evet, bu hafta yalana dikkat ediyoruz. Beyaz ya da pembe yalanlar söylemiyoruz. Özellikle kendimizi kandırmıyoruz. Sevgili boğalar, ya da yalancı ya da güvenmediğimiz insanlarla bu hafta iş yapmıyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Dürüst olmayan insanlarla ya da dürüst olmayan olaylar içerisine çekilebiliriz bu hafta. Aman dikkat diyorum. Özellikle kendinizle ilgili, özel hayatınızla ilgili sevgili boğa burçları güvendiğiniz kişilerle paylaşın. Paylaşacaksanız, konuşmaya ihtiyacınız varsa şu anda güvendiğiniz kişilerle konuşun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalımda kalın efendim. Hoşça kalın.